Oğlum avukat mahkemeye gitmez demiş. Ne olmuş da dava açılmış?
Ya annem hiç bilmiyorum. Avukat da yok zaten. Arazi.
Selma ne yapacak?
E artık o iş Mihran'da.
Hakim abim de dedi bir şey lazım olursa.
Sen ne zaman konuştun hakim abinle?
Akşam dükkana gittik.
Ne dedi?
Bir şey lazım olursa.
Oğlum onu demiyorum.
E başka bir şey demedi ustam.
Hakim abi konuşuyor mu bizle?
E işte.
Feyyaz, şu ileride bir yerde atsana beni, dükkana geçeceğim.
Oğlum Selma'ya haber ver ha. Bir de Çetin Bey'e ara bir geçmiş olsun de.
Tamam annem tamam.
Feyyaz beni de şurada bir yerde at. Hah.
Sen nereye? Sen nereye? Hani?
Tamam hadi dükkanda görüşürüz hadi.
Hadi selametle.
Karıştırıyor abi işler.
O ne?
Yorum bakacağım.
Bakma ya yine gıdı diyecek, saç diyecek.
Ya. Hey.
Ne oldu?
Ay. Ha. Tayfun.
Ne Tayfun?
Alev yollamış. Videoya yorum yapmış. <laughs> Ne, ne Alev ya? Feyyaz. Alev yollamış.
İyi iyi çok iyi.
Ay. Sıcak bastı. Ya sen... Ya o kadar sinirleniyorum ki sen önce bana çiçek yolla, ondan sonra ortadan kaybol. Telefonu arıyorum açmıyor ama videonun altına alev yolluyor. Bu nasıl iş ya?
Tamam bırak.
Ya bırakamam, benim canım artık tak etmiş. Vallahi bak ya, herkes kendi kendime gölün güvey olduğumu zannediyor. Alay ne diyor ya bu benle?
Ya bırak etsin. Öylesine bir yorum yazmış, alev yollamış.
Çiçek kime yolladı o zaman?
Belki o yollamadı.
Kim yolladı Feyyaz ya, kim? Aa ama artık.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Ben o dükkanı buldum.
Ne dükkanı?
Hani çiçek yollamıştı ya, üstünde kart vardı, adı yazıyordu dükkanın.
Ee?
Elsi gideceğim soracağım. Diyeceğim kardeşim ya diyeceğim. Kim yolladı ya bana bu çiçeği diyeceğim. Sen bana bir isim ver diyeceğim. Ee, İspatlayacağım. Onlarda vardır herhalde ismi. İspat edeceğim yani.
Füsun yapma.
Ağrıma gidiyor. İnan benim artık ağrıma gidiyor. Önce çiçek yolla, ondan sonra ortadan kaybol, ölü taklidi yap. Yeter. Kimse inanmıyor ya bana. Annem bile. E sen bile.
Füsun. Dur bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Ya ne yapıyor Feyyaz burada ya?
E, dinle.
Ya ne dinleyeceğim? Herkes deli muamelesi yapıyor bana.
O yollamadı.
Ya Allah'ım bak, ay, sen de aynı şey yapıyorsun.
Ama vallahi o yollamadı.
Kim yolladı ya o yollamadıysa?
Başka biri.
Kim? Ya söylesene Feyyaz, kim yolladı ya?
Feyyaz.
Ben. Ben yolladım.